Kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek videoda UNESCO'yu halledeceğiz. Kıymetli dostlar, çok önemli bir konu. Sınavda 1-2 soru muhakkak geliyor. Bakın bu listeleri, ağları sunarken hep sizlere söyleyeceğim. 2020, 2021, 2018, 2019 KPSS sorularıydı diye. 2024'te de ben sizlere en az 2 soru bekliyorum. Çünkü 2023'te birçok şey eklendi. Ağlara, listelere, dünya miras listelerine. Hepsini tek tek inceleyelim. Video sonunda sizleri bir Telegram bağlantısına yönlendireceğim. Oradan UNESCO denemesini çözeceksiniz. Ve o denemede ilk işte iki kişiye kitap hediye edeceğim. Sonraki kişilere hediye çeki vereceğim. Bu şekilde sizlere de e-kitabımdan hediyeler dağıtacağım. Bu videoda bakın nelerden bahsedeceğiz. İnsanlığın somut olmayan kültürel miras temsil listesi, Dünya Miras Listesi, Dünya Mirası Geçici Listesi, Yaratıcı Şehirler Ağı, UNESCO Anma Gün ve Haftalar, UNIDROIT'in Kürsüleri, Öğrenen Şehirler Küresel Ağı. Hepsinden inanın kısa kısa bahsedeceğim, özet şeklinde bahsedeceğim. Yani sizleri sıkmayacağım. O yüzden sizden tek isteğim muhakkak videoyu sonuna kadar atlamadan izleyin ki atladığınız yerden soru çıktığında ya ben UNESCO videosunu da izlemiştim, güya halletmiştim, bak bu soruyu çözemedim demeyin diye. Sonuna kadar izleyin. Çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın ve Burak hocanız da sizlere UNESCO'yu tek videoda anlatsın. UNESCO nedir? Bununla başlayalım. UNESCO Birleşmiş Milletler'e bağlı bir kuruluş. Eğitim, sanat, bilim ve kültür alanında uluslararası çalışmalar yapıyor, tanıtımlar yapıyor. Bazı sanat eserlerini, bilim eserlerini, kültür eserlerini ne yapıyor? Koruma altına alıyor. Merkezi Paris'te, Fransa'da bulunuyor. Kıymetli dostlar, birçok hocamız, birçok öğretmenimiz, birçok vatandaşlık hocası ve birçok güncel bilgileri sunan arkadaşlar sizlere şunu dedi. UNESCO 2024 yılını Divan-ı Lügat-ı Türk yılı ilan etti dedi. Ama bu yanlış arkadaşlar. Bu hocalarımız UNESCO'nun sitesine girmiş, buradaki ilk cümleyi okumuş ve çıkmış. Bakın devamında 2 yıl daha ilan etti 2024 yılında. Bu yüzden sizlere her zaman söylüyorum, kaynağınız yanlış olmasın, kaynağınız güvenilir olsun. Şimdi sınavda desek 2024 yılında UNESCO ne yılı ilan etti dese, burada Ali Kuşçu'yu verse yapamayacaklar. Neden? Çünkü sadece Divan-ı Lügat-ı Türk yılı ilan etti diye biliyorlar. Aman diyeyim, bunlara dikkat edin. Bakın UNESCO Divan-ı Lügat-ı Türk'ün yazılışının 950. yıl dönümü olması sebebiyle Divan-ı Lügat-ı Türk'ü anma yılı ilan etti. Ali Kuşçu'nun vefatının 550. yıl dönümü, bakın gene 2024 yılı. Ali Kuşçu'nun da vefatını anma yıl dönümü ilan etti. Ve Fuat Sezgin'in doğumunun 100. yıl dönümü dedi. 2024 yılını Fuat Sezgin yılı ilan etti. 3 tane yıl ilan etti. Nereden ayırt edeceğiz? 950 derse bakın zaten 950 yıldan bahsediyor. Çok eskiye gitmemiz lazım. Divan Lügat-ı Türk deriz.
550 yıl derse Ali Kuşçu diyeceğiz ve 100 yıl derse de Fuat Sezgin'in doğumunun 100 yılı deriz. Oradan yakalarız. Denemeleri de zaten ekledim. Oradan pekiştireceğiz. UNESCO bazı konuları başlığa ayırmış. Mesela demiş ki UNESCO tarafından benimsenen 10 yıllar demiş. 2021-2030 arasını Uluslararası Okyanus Bilimleri 10 yılı ilan etmiş. Tamamdır. 2021-2030 arasındaki 10 yılı Uluslararası Okyanus Bilimleri 10 yılı ilan etmiş. UNESCO tarafından ilan edilen haftalar, eğer e-kitap alanlar varsa bunları zaten orada gördüler. Denemelere de ekledim. Orada da çözüp pekiştirdiler. 21 Ocak 3 Şubat arasında SES haftası, 4-8 Mart UNESCO Mobil Öğrenme Haftası, 26-30 Nisan'da eğitim için küresel eylem haftası olarak ilan etmiş ve UNESCO tarafından benimsenen tek gün var. 27 Ocak Uluslararası Soykırım Kurbanlarını Anma Günü ilan etmiş. Buradan çıkabilir mi? Tabii çıkabilir. Bakın şunu 2022'de daha sormadı. 2024'te karşınıza gelebilir. Haftalardan bakın mobil öğrenme haftası gelebilir ve 27 Ocak Uluslararası Soykırım Kurbanlarını Anma Günü karşınıza gelebilir. Bakın ÖSYM UNESCO'yu satır satır inceliyor. Çok çok detay sorular soruyor. Çok dikkat edin. Geldik UNESCO'daki Dünya Mirası listemize. En önemli listelerden bir tanesi. Şu anda tam 21 tane eserimiz var ve 2 tanesi geçen sene eklendi. Hemen bakın doğudan batıya doğru gidelim şöyle. Kars'ta Ani harabelerimiz var. 2018 KPSS sorusuydu. Diyarbakır'da Diyarbakır'ın surları ve Hevsel bahçeleri var. Şanlıurfa'da hepinizin bildiği Göbekli Tepe var. Adıyaman'da ne var? Bakın Adıyaman'da Nemrut Dağı var. Benim sorularda en çok düşürdüğüm seçenek Adıyaman. Adıyaman'daki Nemrut Dağı'nı unutmayın. Sivas'ta Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası var. Kıymetli dostlar, Divriği Ulu Camii'nin de restorasyonu bitmiş, tekrar açılacakmış. Yani 2024 yılında tekrardan açılan diye başlayıp Divriği Ulu Camii'nde sorabilir. Çorum'da Hattuşaş, Hitit'in başkenti var. Nevşehir'de ne var? Göreme Milli Parkı ve Kapadokya var. Karabük'te Safranbolu var. Safranbolu aynı zamanda Staslov ilan edildi. Hem Dünya Miras Listesi'nde hem Staslov listesinde olan tek kent de Safranbolu'ydu. Konya'da ne var? Çatalhöyük var. Denizli'de Pamukkale. Muğla'da İksantos. Bakın Bursa'da Cumalıkızık Köyü unutmayın. İstanbul'da tarihi alanlar. Edirne'de Selimiye Camii. Çanakkale'de Truva. Bakın İzmir'de Bergama çok katmanlı kültürel peyzaj alanı ve Efes, iki tane eserimiz var İzmir'den. Aydın'da da Afrodisyas Antik Kenti kim bulmuştu? A'lardan yakalıyorduk. Ara Güler bulmuştu. Kıymetli dostlar, bu listenin çoğunu sordu zaten. Sonradan eklenen bakın 3 tane eserimiz var.
2021 yılında Arslantepe Höyüğü eklendi Malatya'dan ve 2022'de sordu. 2023'te Ankara'da Gordiyon eklendi. 2024'te karşınıza gelebilir. Ama benim asıl beklediğim bakın Anadolu'nun Orta Çağ dönemi ahşap hipostil camileri. O kadar güzel soru olur ki ve soruyu şu şekilde bekliyorum. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'nun Orta Çağ dönemi ahşap hipostil camilerinden birisi değildir diye bir soru bekliyorum. Çünkü bakın buradaki camilerde il ismi yok. Yani Eşrefoğlu Cami dediğimde Konya'da mı, Kastamonu'da mı, Ankara'da mı bunu sadece bilenler bilir. O yüzden ÖSYM'nin de tam soru tarzı olacaktır. Bu sene sizlere bekliyorum. Hemen bu camileri sayalım. 5 tane. Eşrefoğlu Camii Konya'nın Beyşehir ilçesinde. Mahmut Bey Camii Kastamonu'da. Eskişehir Sivrihisar Camii Eskişehir'in ilçesi. Afyon Ulu Camii Afyon merkezde ve Ankara'da bulunan Arslanhane Camii 5 tane. Bunlar ahşaptan yapılan Anadolu'muzun Orta Çağ dönemi ahşap hipostil camilerine örnek olarak UNESCO eklemiş. Gelin hızlıca bir daha sayalım. Eşrefoğlu Camii Konya, Mahmut Bey Camii Kastamonu, Sivrihisar Camii Eskişehir, Afyon Ulu Camii Afyon, Arslanhane Camii Ankara. Tamam mı? 2024 KPSS sorunuzu da okudum. Şimdi Dünya Miras Listesi'ni hızlıca bakın, bir de şurada yazıları yokken tekrar edelim. Şöyle dilsiz haritada siz de görün. İsterseniz videoyu durdurun, kendiniz saymaya çalışın. Sonra gelin benimle sayın. Doğudan gene başlıyorum. Kars'ta ne vardı? Ani harabeleri vardı değil mi? Bakın şurası nedir? Diyarbakır, Diyarbakır surları. Şurası kim? Malatya, Arslantepe Höyüğü. Burası Adıyaman Nemrut Dağı. Burası da Urfa Göbeklitepe. Sivas'ımızda ne vardı? Divriği Ulu Camii. Çorum'da ne vardı? Hitit Hattuşaş başkenti. Nevşehir'de Kapadokya Göreme Milli Parkı. Konya'da Çatalhöyük. Karabük'te Safranbolu'muz vardı. İstanbul zaten başlı başına bir yapıt. Bursa Cumalı Kızık unutmadık. Edirne'de Selimiye Camii, Çanakkale'de Truva, İzmir'de iki tane Bergama peyzaj alanı ve Efes'ti. Aydın'da ne vardı? Aragüler, Afrodisias. Denizli'de ne vardı? Pamukkale, Hierapolis antik kentimiz vardı. Burada bakın önceki haritada Muğla'yı işaretlemişti. Burada Antalya'yı işaretlemiş. Xanthos, Leton antik kentleri var. Antalya ile Muğla sınırları arasında yer alıyor. UNESCO'da zaten Antalya Muğla diye eklemiş. Yani Xanthos bir yerde, Leton diğer yerde. Xanthos Leton'u beraber almak istediği için Antalya Muğla diye eklemiş. Antalya Muğla diye verir, vermezse Antalya ya Muğla hangisini verirse onu işaretleyebilirsiniz. Tamamdır. Kıymetli dostlar, önceki saydıklarım bakın bizim UNESCO'da Dünya Mirası listemizde. Buna kalıcı liste de diyebilirsiniz. Somut liste de diyebilirsiniz kendi adınıza. Ama sınavda sizlere UNESCO Dünya Mirası listesi diye karşınıza gelecek. Eğer sizlere geçici listeden bir şey sorarsa buraya geçici diye vermek zorunda. Geçici liste kalıcı listeye göre hani o bir tık daha önemi o kadar olmayan, Veya yapısı o kadar günümüze gelmeyen, o kadar sağlam olmayan yapı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ben bu geçici listeyi sizlere tek tek vermek istemiyorum. 100'den fazlaydı. 100'den fazla yapı var. Sizleri sıkmak istemiyorum. Ben buna arka plana güzel bir müzik koyup bunu tek tek ekrana getirdiğim bir slide gösterisi vardı. Onu video sonuna ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Burada da sizlere dikkat etmeniz gereken en son eklenenler. ÖSYM buradan sormadı mı? Tabii ki sordu. O yüzden en son eklenenleri bilelim. Onun dışında diğerlerine de o slide gösterisine göz atın. 10 dakikalık bir video. Ülkemizin neresinde neler var, ne güzellikler var. Sizler de şaşıracaksınız, emin olun. 2021 yılında Mardin, Midyat ve çevresindeki geç antik ve orta çağ dönemi kilise ve manastırları eklendi. Ve bakın gene 2021 yılında Erzincan'ın Kemaliye tarihi kenti eklendi UNESCO Dünya Mirası geçici listesine. En son eklenen bunlar, en son eklenen bunlar olduğu için şu şekilde mesela soru gelebilir. En son eklenen Kemaliye kenti nerede bulunuyor gibi sorular ben bekliyorum. Neden gelmesin diyorum. Muhakkak o videoda göz atın. UNESCO'yu halletmişken tam halledelim. Şimdi geldik UNESCO'nun insanlığın somut olmayan kültürel mirası temsili listesine. Yani bu ne demek? Bizim kültürümüzden bahsedeceğiz. Bizlere özgü kültürlerden bahsedeceğiz. Mesela Mevlevi sema törenleri, aşıklık geleneği, Karagöz, Nevruz. Bakın Nevruz ÖSYM sordu. Nevruz derse baharın habercisi diyeceğiz. Eğer baharda kutlanan bayram derse o zaman Hıdırellez diyeceğiz. Tamam mıdır? Nevruz baharın gelişinin habercisi. Geleneksel sohbet toplantıları bakın 2010 yılında eklenmiş. Alevi Bektaşi Ritüeli Semahı 2010 yılında eklenmiş. Kırkpınar Yağlı Güreş Festivali 2018 KPSS sorusuydu. Nerede yapılır diye sordu. Çok dikkat edin bakın. Buranın aslında neredeyse yarısını sormuş ÖSYM. Cevap Edirne olacaktı. Gene sorabilir mi? Tabii sorabilir. Kırkpınar Yağlı Güreş Festivalleri Edirne'de yapılıyor, aklınızda kalsın. Bunun dışında 2011 yılında eklenen geleneksel tören keşkeği var. Bunu da unutmayın. 2011 yılında geleneksel tören keşkeği eklendi. Kıymetli dostlar gene bakın Mesir macunu 2018 ya da 2020 tam hatırlamıyorum. KPSS sorusuydu. Bunu coğrafyada ya da güncelde soruyor. Mesir Macunu Festivali hangi ilimizde yapılır diye sordu. Manisa'da yapılır, bunu da unutmayalım. Türk kahvesi ve geleneği 2013 yılında eklendi. Ebru 2014'te, ince ekmek yapımı ve paylaşımı geleneği 2016'da, Geleneksel Çini sanatı 2016'da, Bahar Bayramı Hıdrellez 2017'de bakın. ÖSYM dedi ki baharın habercisi hangisidir dedi. A ya da Hıdrellez'i koydu. Çok çok dikkat edin. Sizlere mesir macununu söyledim. Kırkpınar Yağlı Güreş Festivali'ni söyledim. Yani ÖSYM nerede yapıldığını soruyor bunların. Dede Korkut da nerede kutlanıyor? Bayburt'ta kutlanıyor. Bakın bu da çok güzel bir soru olur sorarsa. Dede Korkut şölenleri, sanat şölenleri, kültür şölenleri nerede coşkuyla kutlanıyor der. Bayburt kimsenin aklına gelmez. Çok çok dikkat edin. Geleneksel Türk Okçuluğu 2019 yılında, Minyatür Sanatı 2020'de, Mangala 2020'de, Hüsnü Hat 2021'de eklendi. Bu da birçok kamu kurum sınavında çıktı. Kıymetli dostlar, bunları ÖSYM çok kez sordu. Buradan gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Ama benim asıl beklediğim buralar. 2022 KPSS sınavından sonra bakın 7 tane eser eklenmiş. ÖSYM neden buradan sizlere sormasın? 2022'de çay kültürü eklendi. 2022'de gene KPSS sınavından sonra İpek böcekçiliği eklendi. Gene 2022'de Nasrettin Hoca fıkra anlatma geleneği eklendi. Ve bakın 2023 yılında 4 tane eser eklendi. Bunlar tesip, iftar ve sosyokültürel gelenekler, geleneksel mey zanaatkarlığı ve icra sanatı, sedef kakma işçiliği de 2023 yılında UNESCO insanlığın somut olmayan kültürel miras temsil listesine eklendi. Kıymetli dostlar, liste sadece burayla bitmiyor maalesef. UNESCO bir de bu somut olmayan kültürel miras temsil listesini iki bölüme ayırmış. Bakın 27 sedef kakma işçiliği dedim. 28 devam etmiş ve acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesi demiş. Buradaki 3 mirasımız da diğerleri kadar önemli. Hatta bunlar o kadar önemli ki acilen koruma gerektiriyor, unutulmaya yüz tutmuş demek istiyor aslında. Bakın 2017 yılında ıslık dilini ekledi ve 2018 KPSS'de sordu. 2022 KPSS sınavından sonra geleneksel ahlat taş işçiliği eklendi ve 2024'te size gelebilir ve gene zeytin yetiştiriciliği 2023 yılında eklendi. 2024 yılında size gelebilir. Bakın buradan gelecek 2 veri var. Buradan da 7 tane var. 9 tane veri var. ÖSYM muhakkak lisans, ön lisans, orta öğretime belki ikişer tane bile sorar. Yani o kadar bekliyorum ben. Çok çok dikkat edin. Zaten bunlar kültürümüz, öğrenmesi çok kolay. Zaten bildiğiniz şeyler. Bu yüzden ihmal etmeyin. Birkaç kez okuyun. Kitabımı alan varsa muhakkak oradan tekrar etsin, denemeleri çözsün. Bunlar iyice pekişsin, yerlerine otursun. Kıymetli dostlar, UNESCO'nun bir de Dünya Belleği Uluslararası Kütüğü var. Bu da çok önemli. ÖSYM daha önceden bir kere soru sordu buradan. Gene sorabilir mi? Sorabilir. Ben bu kütükteki 71 tane eserlerin hepsini vermeyeceğim. Son eklenenleri vermek istiyorum. Bunlar daha çok çıkabilir diye düşünüyorum. Bir de 2017-2021 arasında hiçbir eser eklenmedi. Kapalı kaldı bu kütük. Yani burada zaten risk alalım istiyorum. 71 tane eseri öğrenmeyin. Tek tek uğraşmayın. En önemlileri bakın. Mevlana'nın tüm eserleri eklendi 2023 yılında. Gene Katip Çelebi koleksiyonu, Cihannuma, Keşfuzzunun kitapları eklendi 2023 yılında ve Yıldız Sarayı fotoğraf koleksiyonu eklendi 2023 yılında. Bir de benim beklediğim bakın 70. sıradaki Karatepe Yazıtları, Osmaniye'de bulunan Karatepe Aslantaş Milli Parkı'ndaki Karatepe Yazıtları Dünya Belleği Kütüğüne eklendi. Bakın bu da sizleri düşürebilir. Karatepe Yazıtları nerede diye sorabilir. Osmaniye'de olduğunu unutmayın. Tamamdır. Dünya Belleği Kütüğü'nde Mevlana'yı, Katip Çelebi, Yıldız Sarayı fotoğraf koleksiyonunu ve Karatepe yazıtlarını unutmuyoruz. Gene gider ÖSYM oradan bir detay sorar, sonra da artık yapacak bir şey yok diyoruz.
Türkiye'nin ilk ve tek UNESCO Jeoparkı Manisa'da bulunan Kula Salihli UNESCO Küresel Jeoparkı'dır. Çok büyük bir alandır. Ben kendim gittim, muazzam bir alan. Muhakkak yolunuz düşerse gidin. Türkiye'deki ilk ve tek UNESCO Jeoparkı Kula Salihli UNESCO Küresel Jeoparkı. Türkiye'nin ilk ve tek biyosfer rezervi alanı Artvin ili Borçka ilçesi sınırları içerisinde bulunan Camili Biyosfer Rezervi alanı. Türkiye'nin ilk ve tek UNESCO Biyosfer Rezervi alanı neredeymiş? Camili Biyosfer Rezervi alanı Artvin Borçka ilçesinde bulunuyor. İlk Jeopark Manisa Kula Salihli, İlk Biyosfer Rezerv alanı Artvin Borçka Camili Biyosfer Rezervi alanı. Şimdi geçtik yaratıcı şehirlerimize, bir de yaratıcı şehirler ulusal listemize. Hocalarım, kıymetli arkadaşlarım, gene sizlere söylüyorum. Maalesef bunu anlatan hocalar, güncel bilgiler sunan hocalar yanlış anlatıyor. Bu listelere yalap şap bakıyor, yalap şap anlatıyor veya yanlış sorular yazıyor diye söyleyeyim. UNESCO iki farklı kategoride almış bunları. Yani birisi ulusal listemiz olarak almış, birinde yaratıcı şehirler olarak almış. Bu iki listeyi de karıştırmamak gerekiyor. Ama ben incelediğim kitaplarda, sosyal medyada hiç yani bırakın bu iki listeyi karıştırmayı, başlığı bile doğru atmıyorlar. Ama ÖSYM sınavda tamamen bu başlığı ister, bakın sonuna kadar. Eğer bu listeden bir şey soracaksa UNESCO yaratıcı şehirlerimiz diye başlar. Buradan soracaksa da ulusal listemiz diye başlar. Kıymetli dostlar, bakın burada Kırşehir 2019 yılında müzik alanından eklendi ve 2020 KPSS'de direkt çıktı. Ve 2020'den sonra bakın Bursa çıkmadı, Şanlıurfa çıkmadı. 2024'te nedense gelmesin. ÖSYM buraları çok seviyor, çıkabilir. O yüzden hızlıca tekrar edelim. Karşınıza şöyle de gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi yaratıcı şehirlerimize eklenmiştir, eklenmemiştir, gastronomi alandan eklenmiştir gibi sorular gelebilir. O yüzden hepsini hızlıca tekrar edelim. Gaziantep 2015 yılında gastronomiden eklenmiş. Zaten Gaziantep'i yaparız, gastronomi deriz. Hatay gastronomi 2017 yılında. İstanbul tasarımdan eklenmiş 2017 yılında. Kütahya zanaat ve halk sanatları 2017 yılında eklenmiş. Afyonkarahisar, bakın bu meşhur bükme miydi? Bükmeydi sanırım. Gastronomi alanından 2019 yılında eklenmiş. Hangi alandan eklendiyse o alanla ilgili fotoğraf koydum ki aklınızda öyle kazınsın diye. Bununla tekrar tekrar baktığınızda zaten aklınıza böyle kazınacak. Kırşehir deyince Neşet Ertaş gelecek ve müzik alanından eklendiğini unutmayacaksınız. Bursa Zanaat ve Halk Sanatları alanından 2021 yılında eklendi ve Şanlıurfa müzik alanından eklendi. Bakın Şanlıurfa müzik alanından eklendi. Normalde ne beklerdik? Gastronomi beklerdik. Ama Şanlıurfa müzik daha önde demiş UNESCO. Müzik alandan eklenmiş 2023 yılında. Kıymetli dostlar, ulusal listemize baktığımızda da 12 tane elimizde burada bulunuyor. Sivas müzik alanından, Adana gastronomiden, Balıkesir gastronomiden, Diyarbakır gastronomi, İzmir tasarım, Kahramanmaraş edebiyat, Kayseri gastronomi, Konya gastronomi, İzmir edebiyat. Bakın İzmir hem tasarımdan hem edebiyattan eklendi. İki alandan da eklenen tekil bu listede İzmir. Antalya film alanından eklendi. Nevşehir gastronomi alandan ve Tokat'ta gastronomi alandan eklendi. Yani aslında biz İzmir Edebiyat, Antalya Film desek, Kahramanmaraş Edebiyat, İzmir Tasarım, Sivas'ta müzik desek kalanı zaten gastronomi. Bakın Diyarbakır, Adana, Balıkesir, Tokat, Nevşehir, Kayseri, Konya hep gastronomiden eklenmiş. Tamamdır. Şimdi şu listeyle karıştırmıyoruz. Bu listede çıkarsa benim beklediğim Şanlıurfa'yı bekliyorum. Şanlıurfa hangi alandan eklenmiştir diye sorar hatta. A şıkkına da gastronomiyi koyar. Oradan düşürmeye çalışır diye ben beklerim ÖSYM'den. Bu listeden de beklediğimiz özellikle bakın 2023 yılında eklenen 4 tane eser var. Antalya Film, İzmir Edebiyat, Nevşehir Gastronomi, Tokat Gastronomi, bunları unutmayın. Kıymetli dostlar, UNESCO'yu incelediğimde bakın UNESCO'da bir de UNESCO'yu irdelediğimde UNESCO Öğrenen Şehirler Küresel Ağı karşıma çıktı. Bu ağ karşıma çıkınca korktum açıkçası. Neden korktum? Çünkü buradan soru sorduğu anda herkesi düşürür. Burada belli bir kriter yok. Yani mesela Yozgat, Afyon, İç Anadolu ili daha gelişmedi, o yüzden öğrenen şehir deseniz İzmir, Eskişehir ne geziyor burada dersiniz. O yüzden bu listeyi muhakkak iyi öğrenmemiz, ezberlememiz gerekiyor. 9 tane zaten. Eskişehir, Konya, Hatay, Afyon, Balıkesir, İzmir, Bursa, Sakarya, Yozgat. 9 tane tamamdır. Eskişehir, Konya, Hatay, Afyon, Balıkesir, İzmir, Bursa, Sakarya, Yozgat. Denemelere zaten ekledim. Oradan da tekrar edin. Kıymetli dostlar, UNESCO 1'de UNESCO'nun kürsüleri var. Bu kürsüler de çok fazla ama hani ben size gene sıkmak istemedim. Çok fazla da ezberleyin istemedim. O yüzden en son eklenen 2 tanesini aldım. Bunu bilelim, çıkarsa buradan çıkar diye düşünüyorum. Daha da öncesinden çıkarsa artık ona da yapacak bir şey yok diyeceğiz. Yani o kadar detayda beklemiyorum. İstanbul Medipol Üniversitesi Kadınların Yasal Korunması ve Kadın Girişimcilerin Eğitimi UNESCO Kürsüsü 2023 yılında eklenen son kürsü. Ve hemen bir öncekine bakalım. Karabük Üniversitesi Öngörü Çalışmaları, Gelecek Okuryazarlığı ve Stratejik Tahmin UNESCO Kürsüsü 2022 yılında da Karabük eklenmiş. Tamamdır. Son ekleneni çok iyi bilin. Bakın özellikle de kadın girişimcilerin olması ÖSYM görerse muhakkak bunu sorar diye ben beklerim. İstanbul Medipol Üniversitesi Kadınların Yasal Korunması ve Kadın Girişimcilerin Eğitimi Kürsüsü. Yani bu kürsüyü verip hangi üniversitede diye de sorabilir. 2023 yılında İstanbul Medipol Üniversitesi'ne eklenmiş. Tamamdır. Kıymetli dostlar, UNESCO ile ilgili sorulabilecek tüm konuları bitirdik. Yani sizleri çok sıkmak istemedim. Çok detaya girmek istemedim. Mesela şu UNESCO kürsülerinde size 30-40 tane kürsü vermek istemedim. Öğrenmesi de zaten çok zor. İsmi de karışık.
En son iki tanesini verdim. Bir de burada aksattığım, yani tam vermediğim şu var. Dünya Belleği Uluslararası Kütüğü var. Bunun da açıkçası çok verecek bir yanı yok. Yani bakın kütükte Alişir Nevai'nin eserleri var. Uluğ Bey'in eserleri var. Yani bunlar zaten bileceğiniz eserler. Sizleri sıkmak istemedim. Yoksa 70 eseri ben de burada vermek benim için hiç sorun değildi. Ama hani sorulabilecek olanları bilelim. Artık kalan da riskini alalım istedim. Bir de bakın şurada şimdi ekrana getireceğim. UNESCO Dünya Mirası Geçici Listemiz olarak bir video ekrana gelecek. Ona tıklayın. 10-12 dakikalık videoyu arkanıza yaslanın izleyin ve ülkemizde nasıl bir zenginlikler var görün ve UNESCO'dan iki soruyu cebinize atın diyorum. Bu videoyu hazırlamak inanın çok uzun zamanımızı aldı. Beğenen, yorum yapan herkese PDF'i göndereceğiz. Bu videoyu beğenin, yorum yapın. WhatsApp'tan bizlere ulaşın. Bu videonun PDF'ini alın. Bunun dışında gene açıklama kısmına Telegram'a bir deneme ekleyeceğim. Telegram genel kanalımıza. Bu denemeyi çözebilirsiniz ve bu denemeyi çözerek videoda ne kadar iyi öğrenmişsiniz, iyi pekiştirmişsiniz. Bu videoyla, bu denemeyle pekiştirebilirsiniz. Ve bu denemenin de ödülleri olacak. İlk iki kişiye e-kitabımı hediye edeceğim. İlk iki kişiyi nasıl bileceğiz? Siz denemeyi bitirdiğiniz anda bu denemedeki sıralamanız diye en üstte çıkıyor. Hem saniyenizi tutuyor hem de doğru yanlışınızı tutuyor. En çok soruyu en kısa saniyede yapan birinci olmuş oluyor. İlk iki kişiye güncel bilgiler e-kitabım hediye. 2 ile 10 arasında olan kişilere %30 indirim vereceğim. Mesela şu an 400 setim 319 TL. %30 indirimle 200-220 TL'ye falan gelecek. Yani 100 TL bir indirim vereceğim. İlk 10 ile 30 arasındaki kişilere %25 indirim vereceğim. Bu da 75-80 TL yapıyor. 30'dan sonrası için de her kişiye %15 indirim vereceğim. Bu da 45-50 TL yapıyor. Kıymetli dostlar, sizler için UNESCO'yu özetlemek istedim. Umarım UNESCO'yu halletmişsinizdir. Umarım güzel şekilde anlamışsınızdır. Bir de gelin denemeyle pekiştirelim, eşleştirelim ve bu UNESCO'yu bitirelim diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.